Sivrisinekler yeterli sayıda olursa kendilerinden kat ve kat büyük olan yavru kurtları bile öldürebilirler. Sineklerin saldırısına uğrayan yavrular saklanmayı deneseler de başarılı olamıyorlar. Avdan dönen baba bu manzarayı gördüğü gibi yavruları alıp farklı bir yuvaya götürmek istiyor. Gidecekleri yuva sekiz kilometre uzaklıkta olduğu için vahşi doğanın sürprizlerine yakalanmamak adına vakit kaybetmeden yola çıkıyorlar. Yetişkin kurt hızlı bir şekilde koşabilirken yavruları kısa bacaklarıyla yetişmekte zorluk çekiyor. Ellerinden geleni yapmaya çalışsalar da aşağı yukarı üç kilometre koştuktan sonra sivrisineklerden ve yorgunluktan güçsüz düşen yavru durmak zorunda kalıyor. Babası ise geri dönüp gücünü toparlayabilmesi için yavruya geçici bir yuva yapıp onu saklamaya karar veriyor. Etrafta tehlike olmadığından emin olan yetişkin kurt yavrusunu bırakıp yolculuğa sürünün kalanıyla beraber devam ediyor. Bu yolculuk onlar için nispeten sakin geçerken beş kilometre sonra yeni yuvalarına varmayı başarıyorlar. Burada daha az sivrisinek olduğu için yavrular şimdilik güvende. Fakat tek bir problem var, yetişkin kurt geride kalan yavruyu unutup doğruca avlanmaya gidiyor. Eski yuvaya sürüyle beraber dönen anne kurt ise yavruların yuvada olmadığını görüyor. Çocuklarını bulmakta kararlı olan anne, sürünün kalanıyla beraber yavruların peşine düşüyor. Kokularını yeni yuvaya kadar takip eden sürü, yavruları bulduklarında bir yavrunun eksik olduğunu fark ediyorlar. Yetişkin bir kurt sürüden ayrılmış olsaydı peşine düşmeyebilirlerdi. Ama kaybolan yavru olduğu için bulana kadar durmamakta kararlılar. Samanlıkta iğne arar gibi uçsuz bucaksız olan Arktik vahşi doğasında kayıp yavruyu aramaya başlıyorlar. Bu noktada yavru kurt iki günü tek başına geçirmiş, çaresiz bir şekilde yardım çığlıkları atıp kurtarılmayı bekliyor. Açlıktan ve yorgunluktan güçlükle dursa da babasının geleceğini düşündüğü için inatçı bir şekilde bırakıldığı yerden de ayrılmıyor. Zaman geçtikçe ağlayan yavrunun sesi kısılmaya başlıyor. Kurt ulumaları kilometrelerce uzağa gitse de yoğun rüzgarların içinde kayboluyor. Sürü zamanında yetişemezse yavrunun daha fazla yaşaması mümkün değil. Onun da başka çaresi kalmadığı için yuvadan ayrılıp arazide yürümeye başlıyor. Sesini hareket ederek duyurmaya çalışan yavrunun şansına anne kurt yardım çığlıklarını duyduğu gibi yavrunun duyabileceği şekilde ulumaya başlıyor. Annesinin ulumasını duyan yavru ise aldığı sesi takip ederek doğruca annenin yanına gidiyor. Üç günlük yaşam mücadelesi mutlu bir kavuşmayla bitse de yavruların avdan dönen babası hala bir yavruyu kaybettiğinin farkında değil.